Çok eğlenceli bir konu işleyeceğiz. Beden dili, kadın erkek. Farkında olmadan vermiş olduğumuz sinyallere göz atmaya var mısınız? İletişimde yüzde elli beş beden dili otuz saniyede oluyormuş. İnanılmaz değil mi ya? Gözler kalbin aynasıdır.
Gözler kalbin aynası.
Dudaklarına bakıyorsanız geçmiş olsun. Hiç giriyor musun karantinaya falan? Al beni al.
Hoca üstüyüm, gel beni al.
Capito. Esneyin. Ay esnedim. Hadi az gel.
Yaz geldi, her gece kulüpte hadi.
Herkese merhaba, kanalıma ve evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir konu işleyeceğiz bana göre. Beden dili. İlk olarak tabii ki kadın erkek farkında olmadan vermiş olduğumuz sinyallere göz atmaya var mısınız? O zaman hadi başlayalım. Biliyor musunuz bilmiyorum ama beden dili gerçekten en güçlü iletişim biçimidir. Çünkü yapılan araştırmalara göre iletişimde yüzde elli beş beden dili, yüzde otuz sekiz ses tonu ve geriye kalan sadece yüzde yedi minnacık bir oran olan sözsel iletişim etkiliymiş. Yani sizin ağzınızdan çıkan kelimeler, cümleler vücudunuzla ya da ses tonunuzla doğru orantılı olmadığı sürece söylediğiniz şeylerin hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok hem de. Şöyle bir şey örnek verebiliriz. Erkek arkadaşıyla oturan bir kız olayım ben. Çocuk bana sorsun. Hayatım neyin var, iyi misin? Ben de aynen şöyle. İyiyim ya. Sorun yok. Kızlar bunu çok iyi biliyorsunuz. Neden? Çünkü bu atasporumuz olan triptir. Peki ben sözsel olarak iyiyim bir şeyim yok derken aslında karşı tarafın hiç ikna olmamasının sebebi nedir? Çünkü ne halim tavrım ne bakışım ses tonum belki de bunu desteklemiyor. Dolayısıyla bende bir sorun var. Ne yaptım ben? Trip attım. Geçmiş olsun arkadaşlar.
Trip yapma, yapma, trip yapma sana bana.
Yeni biriyle karşılaştığınızda o kişiyle ilgili fikirlerinizin ve düşüncelerinizin şekillenmesi ilk otuz saniyede oluyormuş. İnanılmaz değil mi? Yani siz böyle saatlerce muhabbet dahi etseniz sadece ilk gördüğünüz andaki otuz saniye kafanızda bu adamla ilgili şu yargılar oluştu dedikten sonra isterseniz beş saat daha konuşun ama onlar kadar güçlü olmuyormuş. Dolayısıyla bu izlenimleri oluştururken farkında olarak beden dillerini kullanmak sizin için gerçekten yararlı olabilir. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum ki yapılan araştırmalar sonucunda edinilen bilgiler yüzde doksan yüzde doksan beş gerçeklik payı olan bilgilerdir. Ay yok bunlar bana uymuyor ki, ay ben hiç öyle yapmıyorum ki diyen istisnai durumlar yaratan insanlar tabii ki olacaktır. Gelin bakalım bu beden dili sinyalleri nelermiş. Kendi efektimi de yaparım böyle.
Bir. Duruş. Erkekler özellikle hoşlandığı ya da beğendiği birini gördükleri zaman ilk bir kal geliyor. <laughs> Kal geldi. Bilmiyorum, geliyor mu beyler? Daha doğrusu otomatik olarak o yöne dönüyorlarmış. Yani full vücut olarak ayaktan omuza başa kadar ilgisi olduğu kadına doğru bir vücudu rotasyonunu çeviriyorlarmış. Etmeye başlıyorlarmış kadına gözlerini dikerek. Kadınlar ise bundan farklı olarak duruşlarını, şeklini bozmadan başlarıyla, mesela şöyle durayım. <laughs> Öyle değil tabii. İlk başta başlarını omuz hizasında çeviriyorlarmış. Daha sonra baş tarafa doğru yönlendiriyormuş vücudunu. Zaten bunu çok önceden beri biliyorum ben. Bir insanın sizden hoşlandığını ya da ilgisi olduğunu anlamanız için oturuşuna ve duruşuna dikkat etmeniz lazım. Eğer omuz başları sizi gösteriyorsa tüm ilgisi, dikkat sizdedir. Çünkü omuz başları gerçekten dikkatin ve ilginin olduğu yöne çevrilir. İki. Gözler kalbin aynasıdır demiş atalarımız.
Gözler kalbin aynasıdır.
Peki gözler nasıl kalbin aynasıdır? Siz yalan söyleseniz bile, gerçekten beden dilini öğrenip bunları da yalanınıza uygun kılıflar haline getirseniz bile kontrol edemeyeceğiniz bir şey var. Göz bebeklerinizi asla ve asla kontrol edemezsiniz. Çünkü arkadaşlar insanlar ilgi duydukları bir şeyle karşılaştıklarında ya da heyecanlandıklarında göz bebekleri tam dört kat daha büyüyormuş. Gerçi bizim ülkede de zor bu ya. Herkes koyu gözlü. O göz bebeklerine artık bilmiyorum yani bir şekilde dikkatli bakın. Büyüyorsa ilgisi alakası sizedir. Tabii ki karanlık ortamları kastetmiyorum. Aydınlık ortamlarda bakarsanız daha net görürsünüz. Diğer bir sinyalde göz kırpma oranının artması. Araştırmalara göre normalde bir insan dakikada ortalama altı on defa gözlerini kırpıyormuş. Ama karşınızda sizi heyecanlandıran ya da hoşlandığınız bir insan olduğu zaman göz kırpma oranınız artıyor. Gözlerden geçtim bakışlar. Arkadaşlar bakışlar çok önemli. Çünkü nereye baktığınız gerçekten sizi ele veriyor. Bir insanın konuşurken dudaklarına bakıyorsanız geçmiş olsun. Hoşlanmaya başlamışsınızdır. Siz tabii ki ilgiyi belli edeceğim diye karşı tarafta beni anlasın diye lütfen konuşurken dudaklara bakmayın. Ben çok rahatsız olurum birisi benim dudaklarıma ya da farklı bir noktaya baktığı zaman. Farklı bir nokta neresi bilmiyorum şu an ama anladınız. <laughs> Şu üçgende tutmanızı tavsiye ediyorum. Dudaklar sıkıntı. üç. Tavır, eda.
Bir tavır, ne bir eda.
Erkeklerin ilgi duyabileceği kadınlarla denk geldiklerinde ilk yaptıkları şey yakalarını düzeltmekmiş. İşte varsa kravatını düzeltmek, gömleğini düzeltmek, tişörtleyse bile onun yakasını düzeltmek. Hatta atletleyse bile onun yakasını düzeltme eğilimi varmış. Yakasıyla oynamanın dışında da böyle bir sakal, saç, yüz falan düzeltme eğilimine giriyorlar. Kadınlarda ise yine bu üst düzeltme şeyi oluyor ama daha çok göğsü dikleştirip dik oturma eğilimi oluyormuş. Ben buradayım dermiş gibi. Ve kadınlar da aslında yanlış bilinen bir olayı paylaşmak istiyorum sizle. Saçla oynamak, iş atıyor, ilgisi var, beni beğendi gibi yorumlansa da ya maalesef ben de aşırı saçla oynuyorum. Çünkü uzun saçlılar bilir. Bir buraya koyuyorsun burası terliyor, buraya koyuyorsun burası terliyor ya da alıyorsun oynuyorsun ya da kırıklarla oynuyorsun. Bilmiyorum, siz de oynamıyor musunuz? Ben çok oynuyorum ama iş atmıyorum kimseye lütfen. Yanlış anlaşılmasın. Ne zaman mı iş atar kadınlar? Saçlarıyla oynadıklarında değil, mahrem olarak, ama buradaki mahrem bildiğiniz mahrem değil, normal mahrem olan bölgeleri gösterdiğinde kadın da sizinle aynı ilgi ve flört seviyesinde olduğunu anlayabilirsiniz. Mesela şöyle oturuyor falan. Bu değil. Ee, peki hiç giriyor musun karantinaya falan? Yandı buralar, yandı. Bu flört değil artık. Bu flörtü de geçti bayağı. Al beni al.
Hoca isteyeyim, gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen.
<laughs> Yani arkadaşlar saçla oynamak değil ama şu boyun bölgesini göstermek, saçı geriye atmak, şu bilek içini göstermek, elinizi şöyle koyup evet dikkatim tamamen sende, anlat, seversin yalanı duruşuna <laughs> geçmeniz, konsantre olmanız kadınların size flörtöz yaklaştığıyla ilgili ipuçları. Bence bu çok doğru ya. Gerçekten, çünkü ne sözlerine ya da kendisine ilgi duyduğunuz zaman istem dışı yaklaşırsınız daha iyi duyabilmek için. Ama dikkatinizi çekmediği zaman ne yaparsınız? Geri çekilirsiniz. Capito? Ek olarak araştırmalar gösteriyor ki erkekler pür dikkat karşı tarafın hareketlerini izliyormuş. Eğer ilgisi varsa, hoşlantısı varsa. Sürekli ne yaptıysa onun peşinde. İşte atıyorum peçeteye mi ihtiyacı var yemek yerken, hop hemen peçeteyi uzatıyormuş. Aslında çok centilmen bir hareket ya. Bunu bütün erkeklerde insanlar yapmalı bence. Bilemedim. Ve hareketleri kopyalamaya giriyormuş. İşte kadın geri gidince geri gidiyormuş. Öne gelince öne geliyormuş. Böyle anlarda eğer aynı masada değilseniz flörtünüzle ilk ya da işte size ilgi duyan insanla yapmanız gereken ilk bakışta karşı tarafın sizi izleyip ilgisinin olup olmadığını anlamak için lütfen ama lütfen esneyin. Evet, yanlış duymadınız çünkü esnemek bulaşıcıdır arkadaşlar. Bir insanın size bakıp bakmadığını anlamak istiyorsanız çaktırmadan Esneyin. Karşı tarafın esnediğini ya da esnemesini gizlemeye çalıştığını, ay esnedim, görürseniz bu demek oluyor ki karşı taraf sizi uzun bir süredir gözetliyor. Flörtle ilgili bilmeniz gereken temel sinyaller bunlar arkadaşlar. Zaten karşı tarafın birkaç tane bu tarz hareketini anladığınız zaman çok mutlu olun çünkü duygularınız karşılıksız değil. Ya da hoşlanmadığınız kişileri lütfen ensenizi, boynunuzu, kolunuzun içini göstermeyin. Çünkü buralar biraz iş atma uzuvları galiba. Oh, aşırı sıcakmış ya. Ceket giydim, piştim gerçekten. Yaz geldi. Her gece kulüplere hadi az geldi.
Yaz geldi, her gece kulüpte hadi az geldi. Vur şişenin dibine, yaz geldi.
Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yararlı bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Umarım karantina bir an önce biter de flörtlere, date'lere çıkabilir. Bu taktikleri de kullanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarıma göz atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz beni. Hoşça kalın. Bye bye.